Selam, ben Caner. Bugün LUMİYİ beş yüze kat kasıyoruz. P T iki yapıyoruz. Yani iyi. Ama bu videoyu çok uzun yapmayacağım. Yani on iki dakika falan belki. Yani yirmi dakika olmayacak. Yani on beş dakika olmasa da iyi olur. Oha, iki Lumi var lan bizde. Abi internetim kötü. Oy Jojo. Abi. Ya gerizekalı. Lan gerizekalı. Hayır. Ultisi var. Ah. Öl. Öldün, öldün. Ya bir trick shot atmıştım ya. Ama normal şut gibi gözüktü. Ama trick shot'tı aslında. Oradan sekip sonra alta, sek alta girip oradan da yukarı sekip gol olacaktı.
Abi kazandık ki. Son saniye. Lan enayi Şeli son saniye kill alacaktı, ne güzel. <laughs> Kesemedi. İyiyim. Havalı Oli. Havalı. otuz üç bin beş yüz olduk. Abi biraz da görev yapacağım. Abi iki maçta abi. Abi şimdi Lumi ile görev yaptık da başka hiç mi Lumi görevi yok ya? Neyse abi. Diğer videoda artık o görevlerde. Hmm. He. Tamam. Hadi Rico. Tamam, kale boşmuş zaten. Abi robotundan düştüğü için şey olmadı ya abi. Mac. Sersemlemedi. Ya. Öl. Ya. Abi ya. Abi hadi. Rico kesemezsen ne diyeyim? Yani kaçarsa tabii de. Fengeyim ya. Bir, bir şuradan mı geliyor, buradan mı, buradanmış.
Kazandık. Hmm. Pu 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 pa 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 pa. Şöyle çektim Sem'i. Yani Sem'i çekmedim ama Sem'in olduğu yeri çektim. O yüzden Sem'i çektim. O nasıl ölmez ya? Of. Bir yer açın. Tamam. Ya neyin kafasındasın sen Allah için ya? Oradan Potato B S Shorts'u mu gidiyor? Potato B S'nin olduğu yerde imkansız her şey olur. Abi what? Orada biri yok muydu? Orada mıydı? Güzel. What the fuck, internet öldü. Bu arada yeni telefon kılıfı aldım. Pandalı. Panda. Güzel ama. Eğer yorumda isterseniz atarım. Arşiv. <laughs> Ya sen ya, hasarın var mı senin?
Abi ortam sessizleşti. Ne yapayım oğlum, konsantre oldum. Ya nasıl abi ya? Ya o anda geleceğini biliyordum ama biraz konumu kötüymüş demek ki o şeylerimin. Ölmezsem çok iyi, ölmezsem çok iyi. Öl, ölürsen çok iyi. Öldüm, öldüm. Öm, emze, ömz dedim abi ya. Selam. Ben Caner. Ölüyorum. Öldüm. Ölmedim. Öldürdüm. Ama şimdi öldüm. Ya sen oyna. İki kişi oynuyoruz. Vallahi. Ulti basıyormuş gibi aklımı çektim. Ulti bastım. Boka gitti. Ultim boka gitti. Ultim boka gitti. Emz mal mısın? Geriye çekilmeyi bilmiyor musun sen? <laughs> Geriye çekilmeyi bilmiyor musun? Ya Emz. Çok merak ediyorum. Sen acaba bir mal mısın? Abi ya enayi. Abi bu video kaybetmeyle bitemez ama. Eğer o maçı kazansaydık. Ki nasıl kazanırım abi? Bir tanesi bot, diğeri A F K. Gerçi A F K olmuşsa zaten bot oynuyor. Neyse. Emz bot, diğeri de A F K. Ha benim suçum yok bu arada. Benim suçum yok. Benim suçum, suçum yok abi onun gol girmemesinde. Ben suçsuzum. Ben suçsuzum abi, kanıtlandı. Kanıtlandı, ben suçsuzum. Ve bana ver, bana ver. Ona değil. Vermeyeceğim. Tamam attım.
on iki dakika oldu, yes. Arkadaşlar bugünlük bu videodan bu kadar. Bu da şu anlama geliyor. Bugün başka video çekmeyeceğim, olamaz. Çekeceğim o yüzden. Bu videoluk bu kadar. Abone olup like atın. Please please. Yorum yapın. Evet. Yorum yapın, abone olun, like atın. Hepsini yapanlar adamdır, kraldır. Neyse görüşürüz.